Selam arkadaşlar, yine ben ve bugün sizler için hazırladığım birkaç tane slide vardı. O slaytları göstermek istiyorum. Şimdi ekran paylaşacağım. Birazcık beklemenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, kayıtı tekrar geçirdim. Yani açılması biraz zor durdu, olduğu için durdurdum arkadaşlar. Şimdi sizin için yaptığım bu slaytı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, yani resimler koydum. Beğeneceğinizi düşünüyorum açıkçası. İzlemeye başlayabiliriz yani. Bu şekilde hmm, PowerPoint'ten yaptım arkadaşlar. Güzel resimler bulmaya çalıştım Google'dan. Böyle yani canınız sıkılınca izlersiniz diye düşünüyorum. Sesi kapatıp da izleyebilirsiniz böyle. Evet, slaytın asıl kısmı bitti. Şimdi sadece rahatlatıcı görüntülerle devam edelim derken öylesine görüntüler anlamında mesela bunun gibi. Evet. Hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Benim hoşuma giden resimlerden ekledim yani. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Evet, geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Fakat beğendiğinizi düşünüyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma diye de yazdım arkadaşlar. O halde görüşürüz arkadaşlar diyor ama siz buna aldanmayın çünkü direkt ben görüşürüz arkadaşlar demeyeceğim ben. Evet. Şimdi ikinci bir tane daha slaytım var. Onu da göstermek istiyorum. Bir dakika lütfen, yine durdurmam gerekecek. Evet arkadaşlar, yeniden kayda geçtim. Bu videoda yine sevebileceğinizi düşünüyorum. Böyle biraz daha ilerledim yani. Hep böyle hazırlıklar yaptım. Uğraştım yani. Şimdi bu şekilde hazırlıklarımı tamamladığım için bir video daha hazırladım ve göndereceğim. Gönderdim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, birazcık videoda sorun gibi bir duraklama olmuş olabilir. Çünkü bir isim çıktı, onun için hızlıca geldim. Evet, devam edelim. Merhaba arkadaşlar dedim. Nasılsınız arkadaşlar? Evet, umarım iyisinizdir bu arada. Her neyse, videoya geçelim diyorum, yani slaytımıza geçelim.
Bu resimleri bulmak için ne kadar uğraştım bir bilseniz. Bir başlık altına video yapmaya karar verdim. Ya bunlar böyle benim eskiden bulduğum resimler açıkçası. Yani fazla da yeni bulmadım bazen. En sevdiğim kanal. Evet. Ceylin Y T. Benim taşımadan önceki e, komşumun kanalı ayrıca. Ama bu kanalda abone olmanızı tavsiye ederim. Çok güzel foto videoları var şimdiye kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi başka şeylerden bahsedeceğim dediğimde aslında bir tane şeyden bahsediyorum. En sevdiğim müziklerden bahsetmek istiyorum. Evet. Hayat Şaşırtır şarkısı çok hoşuma gidiyor açıkçası. Manifesto'yu da seviyorum. Böyle. Yani canım sıkıldıkça dinliyorum. Nimeti de çok seviyorum ama böyle sıralamaya bakmayın. Birinci, ikinci diye. Böyle aklıma geldiğinde üçer maddeli yaptım. İki başlıkta farklı şeyler gösterdim. Şimdi biraz resim vakti diyorum. Ee, ayrıca biraz konuşuruz diyorum. Yani öyle yapmıştım. Umarım videolarımız ilgini çekiyordur. Evet, umarım ilginizi çekiyordur. Tartışma bölümünden ya da yorum bölümünden bana isteklerinizi yazabilirsiniz. Bir sorun olmaz. Sadece kötü şeyler yazmayın. Bu arada yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşıyoruz. Daha doğrusu slaytın videolarım biraz kısa. Ama olduğu kadarıyla artık. Evet. <laughs> Ezberlediğim için artık, çünkü ikide bir kendi kendime söylüyordum. Onun için ezberledim. Çok mu konuşuyorum? Evet. Okuma yazma bilmeyenler için de okuyorum yani. Küçükler izlerse diye anlamında. Beğenmeyi ve yine aynı fotoğraf. Kaçtım işten. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar, evet bunlar hep eski fotoğraflar yani. Mutlu ve sağlıklı kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere. Evet, goodbye arkadaşlar, goodbye. Evet, bu şekilde iki tane slide göstermiş oldum. Bayağı uzun olmuştur umarım video, çünkü şu an saniye saniye bilmiyorum. Yani umarım sevmişsinizdir. Ne diyebilirim daha? Biraz neşeliyim. Yani bugün bayağı neşeliyim. Yani size bu şekilde video atmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir yani. İsteklerinizi bana yorumlardan ve tartışma bölümünden atabileceğinizi unutmayın. Ee, videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmadan, like atmadan izleyebilirsiniz. Fakat lütfen iyilik yapın. İyiliklerinizin karşılığı gelecektir. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar. Ya da sabah izlediyseniz. Her neyse.